Lemonhota izlemedik kanka, izleyelim. İzleyelim, her gün sorup duracağınız yoksa. 41 mi? Vay be, 41 bölüm mü oldu ya?
Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım.
<laughs> Lemonhota'nın 41. bölümü. İyi seyirler diliyorum.
O yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da.
Hulk Gaming Chair sunar. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz lan?
Ne sistemi? Ha, görüntü olarak mı?
Unutmayın. Gözlüğünüzün camı pisse dünyayı güzel göremezsiniz. O yüzden bir değişikliğe gidip gözlüğünüzün camını temizleyin. Bir farklılık yapın.
<laughs> Ne yapıyor Ferdi?
Az siktir, bunu söyleyince nasıl hissetti lan? Şuna bir baksana, çok güzel. Aa, bak başlamayın hemen. Sohbet muhabbet ediyoruz.
Koyayım mı lan bir tane yiyeyim? Eyvah geliyor. Ha! Ama bak sıçar.
<laughs>
Oğlum. Hani kaçıyordu bunlar silah ateş edince? Değdi mi?
Mert'in yaptığı evlerden daha iyi bir ev yapmak istiyorsanız size hemen hızlıca gösteriyorum. Yapmanız gereken tek bir şey var. Evet arkadaşlar, artık Mert'in yaptığı evden daha iyi bir eviniz var.
Ya.
Bir şey diyeceğim, gerçekten Mert'in evinden daha güzel. <laughs>
Günaydın. Ne kadar da güzel bir manzara.
Neden?
Hey, Çan Kulesi'nden hadi.
Bak hemen bıraktığım şeye geçiyorum.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
Abi! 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 Allah belanı versin abi! Abi! <laughs> Abi! Abi! Lan ne zorlandım şurada ya.
Abi, abi, abi.
For ne amına?
Kimse gelmedi mi?
Hey kanka! Kanka! Buraya gelin. Sikerim, ben de gireceğim orada. 4 kişi mi onlar? 4 amına koyayım. 3 kişi yok mu amına koyayım? Bro kan bro. Bro! Amınıza koyayım sizin.
<laughs>
2. Gelin lan 2 la. Lan kapıyı niye kilitliyorsun salak?
Klavye kol ikisi beraber oynadık.
Memati, ben seni çözemedim biliyor musun? Ha bu adamla dost musun, düşman mısın he?
Son dostum, tek düşmanım.
Son düşmanım, ilk dostum.
Neden?
Muzu da koyayım, muzu da
Bağıracak mı? Bağıracak mı?
What the fuck? Oğlum muzlar oradan buraya, bizim buraya uçtu.
Yüksek ses uyarısı.
Abi son saniye gol attılar. Allah. Oğlum muzu onlara atın dedim, muz bize girdi ya lan satayım.
Ali deseydi ya, bu kadınla konuşuyor kendi içinde.
Abi çok iyi ya.
Abi.
Ne?
Olayı gördün mü sen oradaki az önce?
Hiç görmedim.
Nasıl görmedin ya?
Sonra aramıza şehirler, ülkeler, belki dünyalar girecek. Hiç karşılaşamayacağız. Kader ağlarını örmeyecek, bizi bir araya getirmeyecek. Sonra birimiz olacağız.
Gösterdi ne oldu biliyor musun?
Kokulu çayı hiç sevmiyor.
Kızlar götünü gösteriyor. Giymişler. Şöyle arasına sokmuşlar. Şöyle şöyle sallıyorlar.
Kilodu mu arasına sokmuş?
Evet.
İnanamıyorum.
Böyle direkt kilodu falan.
Sen ne yaptın?
Hatta birisinin şuradaki memişkosu var.
Sen ne yaptın? Baktınız mı onlara? Nasıl gördünüz onları?
Görünüyor bildiğin doğru sallıyor.
İyi, aferin çocuğum, iyi yapmışsınız gelmekle.
Bomban da var ablam 5'te.
5'te bombam mı var?
Aha.
Dur sakin.
Bak bu var, bu var, bu var. Bak 5 verimlilik. Efektiflik 5 mi? Efektiflik 5 mi? <laughs> Bunlar var. Bak servet, keskinlik hepsi var. Bunları full bastık. Alo, kırmızı. Efektiflik 5 mi?
Neden?
Hiç anlamıyorum Minecraft ya. Turuncu pelerin abone olmuş. Hoş geldin. Kesene bereket.
Kaç gigabyte?
25 dolar mı? Ya. Lan.
Hangi oyun o? Aa, Life is Strange. 25 dolar mı?
Lan. Ha, birinci bölümü bitirdik. <laughs> Birinci bölümü bitirdik. Birinci bölümü. Birinci bölüm.
Çok teşekkür ederim.
Niye lootlanmıyor ya?
Lootlamak gerekiyor galiba. Sen neredesin?
Beni. Benim bu. Sen misin o?
Evet benim.
Beni bir koru. Altıma işedim herhalde, dur. Ya belanızı
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Kim attı onu amına koyayım?
Bu
Tukan abi şeytan var. Tukan abi şeytan var.
Ne şeytanı? Ne şeytanı? Ne şeytanı? Bende şeytan meytan yok. Ne şeytanı?
Ben Minecraft bilmiyorum.
Ne oldu?
Çok hızlı oldu. Arkadaşlar ben dedektiftim. İlk denediğimiz kişi Tukan abi, Tukan abi de kırmızı şeytan çıktı direkt.
Bu hayatımda gördüğüm Mert'le yapılmış en büyük plan.
Siktir. Çıkmam bu arada, beraber ölürüz. Çıkmam. Çıkmam mümkün değil. Ölürüz. İtele lan şunu. Çıkın lan. Bir git. Çıkmışlar mıydı hiç? Aa, hep beraber öldük.
Ana. Vur vur. Vur. Vur anne.
Vur anne diye.
Yeter artık, yeter, ömrüm kurudu.
Bağırma bana. Karalo.
Ya oğlum sen akıllı değil.
Lemonhota.
Ve ucube. Ucube ya.
Kulaklığım bozacak ya kanalı.
Diyor, kızdan hoşlanıyor. Yok hayır. Öpemem seni, öpemem seni. Kız diyor çadıra gel.
Hangisi o şeyli olan mı?
Kız diyor görüşürüz, vedalaşalım. Sana
Bence de, bence de.
Dayı getiriyor seni buraya. Dayı indi elini öpmüyor. Bu ne ya?
Abi Tuğkan abilerle küstük biz.
Israrla da ayarlayamıyor ya ses şey programdan.
Çocuğuz. Taso oynuyorduk. Tasolarımı el koydu Tuğkan. Ben de kafa attım. Küstü bana. Rraenee'ye pandik attım.
Life is Strange.
O da küstü.
<laughs> Ya ben baba ya.
Düşürün Tuğkan abi, düşürseniz arkadaşlar. Niye düşürmüyorsunuz?
Korum lan adamı.
Harbiden saldırmıyorlar lan.
Lazona bak, Lazona.
Lazona Bak attı beni, bak attı beni.
Kanka beni atmaya çalışıyorlar.
Korum senin ha.
Allah. Ben de buradayım. Allah.
Aa, nasıl dolmuş orada?
Baka bak. Baka bak. Mert'i direkt lazım.
Lan oğlum gezip gezip hazine mi bulsak ki? Ama Ay çok güzel oyundu ya. Bir daha mı oynasak ki lan? Baga girdim. 30 kere baga girdim ya. Çok güzel oyundu ya. Çok. Zeyfe'cim, Ayşe'cim abonelik hediye etmiş. Kesene bereket, teşekkürler.
Herkes buraya baksın.
Sağ olasın.
Evet. Duvara konuşmuyoruz burada. Haydi. Bu arkadaşların önderliğinde bir tavuğu yalnız bıraktınız. Şimdi size yalnızlığın gerçek anlamda ne olduğunu öğreteceğim. Bu ikisi birbirine aşık. Ama asla...
Ne? Çocuk mu yaptılar?
Lan oradan nasıl yaptınız?
İşte aşk engel değildir. Görüyorsunuz.
Kavuştular lan. Rezil olduk. Bütün izleyicimize rezil olduk.
<laughs>
Bak izleyin izleyin. Bak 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 bak.
Bağırmıyor ya galiba.
Wow arkadaşlar kaçın.
Bu adam...
Ululu.
Yo dinlemedim bu arada o şarkıyı. Hiç dinlemedim.
Oğlum Fener var, fener alın.
Çok fazla item var bende. Şunları atayım da ayran mayran için ya. Bir tane feneri de ben alayım ha.
Lan!
Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Abonelik istemek yasak canım.
Seni ben ana koyayım. Lan bındık.
Hikaye başlamıştı. Yola düşmüştü.
Bir dakika, filmini çaldı.
Çok tatlı oldu lan.
Ya babanın bu korkuşları çok iyi değil mi?
Hold on. Stop right there!
Ertan abi ben buna koyayım, squat yaptırıyor ya.
Şuraya girmişler ama bak.
Oha.
Harika bir atlayış. Kimse görmedi değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Biraz fazla kişi gördü ama olsun.
Şu adama bakar mısın? Böyle hayal edin beni. Atlet giymiş, terlemiş bir erkek, erkek işi yapıyor. Böyle hayal edin beni.
Niye bir hayal ettiriyorsun bize kadını ya?
What can I do? I just wanna taste of you, my sweet biscolata. Tell me, what can I do?
<laughs> Kanka gelip niye burada reklam yaptın?
Ay! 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 Orospi! Fucking orospi. Ameliyat orospi çocuğuyum. Seni minik...
Oğlum şu blok çok yalnız bir blok ya. Bak buradan bütün arkadaşlarında su var. Buradan bütün arkadaşlarında su var. Bir tek bunda yok. Bu blok ben.
Ya agam be.
Devam edelim.
Neden? Herkes öldü. Deney başlasın. İyi izle, bana iyi izle. Epilepsi gibi ışığa duyarlılık.
Ne yapıyorsun?
Var. Bu zor zaman, bu yayıncılık ilerledikçe Türkçe konuşma seviyem düşüyor ha.
Burada da
O ses neydi oğlum?
okuma yetisi o bende de bak da konuşma şeyi böyle cümleleri şey kelimeleri yanlış konuşuyorum.
O detonelik neydi oğlum?
Nasıl bitirecekti? İyi yoldan mı gidecekti?
Yavaş yavaş etrafına bakınır.
İyi yolu mu seçecekti, kötü yolu mu? Arkadaşlarını satacak mıydı? Yoksa herkesin arkasında duracak mıydı? İşte karşınızda Fulya'nın hikayesi.
<laughs> Fulya.
Fulya!
Ay.
Lan ya oyunu bitirmeyi
Gördünüz mü? Birisi bir çizim yapmış bununla alakalı. Müthiş, bayıldım ya. Mert paylaşmıştı hikayesinde.
unuttuk.
Çok iyi.
<laughs> Hadi jeneratör.
Hadi jeneratöre gidelim hadi.
Çok tatlı olmuş.
Ay! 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 Amına koyayım! Amına koyayım! Amına koyayım! Amına koyayım!
Yürü ya git.
Kızın göte bak.
Oha, götü dışarı çıkmış. <laughs>
Kocaman götü var lan.
Ay, götüne bir şey yaptırmış o.
Takma göt mü?
Ya.
Yerleştirildi.
Şimdi baş
Ya.
Abla bunu vur, bunu vur. Boş. Helal. Helal. Ablam sık. Kaç geri doğru gel, geri doğru gel.
<laughs>
Çok iyi.
Adam oynuyor be, oynuyor be.
Göt korkusuyla rastgele sağa sola sıkarken adam vurdum.
Y'ye basalım. Ya bunlarla yapamıyoruz onu. Hatta Y'ye basalım. Şu masayı yok edelim abi. Siktir et. Kalori yiyorsa yiyor. Naja kullanmıyordur inşallah. Yani bari odununu da ver. Aa! Ya abicim ama bak şimdi. Bu saçmalık. Ya bu saçmalık yani. Ağzına sıçayım böyle oyunun ya. Dağ başına bir gönlü gibi. Boynu bükük gelen yani. Sonunda buldum lan.
Kesene bereket.
Bir tek sana bağlanmışım. Ya bu saçmalık baba yani.
Bir terlikte muhabbetten yiyeceksin. Oğlum onların hepsi yalan, şov. Öyle bir şey yok. Çıktım yayından. Böyle bak bir bakış attım. Big Boss bakışı. Öyle bir yaptım. Etraf titredi. Öyle böyle değil. Etraf titredi zangır zangır. O terlik atma gerçek değil. Onlar hep AI ile yapıldı. Işınlanacak. Ya babacım.
Kaşınıyor.
Buldum buldum. Son iki kişi. Hayır ya, hayır ya.
kaç, Geliyor kaç.
Yetişemeyeceğim, yetişemeyeceğim. Hop,
Var mı? Ben bilmiyorum.
Gel buraya. Seni tuttum Pikachu. Yeter ne olur ben de geçeyim. 3 kişi kaldı bak. Yine son dakikada yine kaybedersin, ağlarım ha. Son dakika.
Geçtin geçtin.
Yine kaybettim.
Bekle. Bayağıdır elitre kullanmıyorum. İnşallah bir şey gelmez başıma.
Oğlum ne güzel yerler.
Ben bir kez böyle öldüm. Eksi 600, 3300.
Neden? Yaptın, nasıl yaptığını öğreneyim.
Ay bu çok iyi ya.
Türk'üm diye beni nasıl ayırıyorlar görüyor musun? Kendi aralarında paslaşıyorlar bak. Dur bekle bak nasıl alıyor. Madem öyle ama. Madem öyle, öyle göte böyle yarak ama.
Lazona hepsine tek at. Tukan abi sana 5000 lira verecekmiş.
Kabul lan.
Oha.
Hadi lan.
Durun.
Kabul lan.
Atlamayın, Lazona deniyor. Lazona deniyor.
Hadi.
Yazın chatte yazın, onlar da duymuyor.
Evet. Lazona Laz tekte bitirirse 5K alacak.
Hadi oğlum. Hadi Lazona.
5 yok abi, ben sallamasını söyledim.
Tekte elendi.
Ama aldı.
Burçay.
Anlattın ya abi. Some B12 problems. Ya Allah Allah. Dün bir rol pası attık, tamam mı? Geçen 8born'da bir rol pası attık. Bir araba yaptık. Hani araba full modifiye, egzoz sesini falan duymanız lazım. Öyle bir araba yaptık ki hani motor efekti yaptık arabaya. İşte motor şeyi ekliyorsun. Araba sunucuda milletin yanına gidiyorum. Gazı köklüyorum ama nasıl ses veriyor? Pam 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 pam. Koray salak gaza geldi, tamam mı? Koray Yavşak gaza geldi, tamam mı? Ondan sonra kendi arabasını çıkardı. Bizim arabanın etrafında sıfır çizmeye başladı, tamam mı? <laughs> Bizim etrafımızda işte daire çizmeye başladı.
Sancar 20 TL göndermiş, kesene bereket.
Biz arabayla bağırıyoruz, çağırıyoruz, herkes alkışlıyor. Uuu falan da herkes alkışlıyor işte. 20-30 kişi Koray'ı alkışlıyor, götü nasıl kalktı? 2 dakika sonra ileriye bir gittik, Koray'ı 7 tane polis arabası araya almış.
<laughs>
<laughs> 2 dakika sonra polisler bunu bir yakaladı amına koyayım. Bir peşine verdiler. En son mahallede 6-7 tane polis arabası Koray'ı kelepçeleyip orada yatırmışlardı. <laughs> 24 amına koyayım.
Ama Tukan bak bir şey söylemek istiyorum.
O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım bak, şöyle bir şey. Fulya, ben merak etme, bu kadar senin üstüne oynadıklarında seni satacak değilim.
Tamam. Hı.
Sana zorluk çıkaracak da değilim. Bu arkadaşlar pas geçme şeyi. Ama nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Bir dakika.
Niye?
Herhalde birini seçiyorsun, onunkini pas geçiyor.
Evet, böyle yapıyoruz. Şimdi bak, ben burada Cordyceps'i bir pas geçireceğim.
Eyvallah.
Ondan sonra bu da Cordy'ye kapak olacak. İşi bitireceğiz.
İşte gerçek dünyaya hoş geldin Fulya kadın. Pembe gözlüklerini bırak.
Abi şöyle yapayım istiyorsan sohbet ederken. İyice şeye dönerim. Instagram Reels'e dönelim. Sohbet ederken artık böyle şeyler atacağım size. Odak probleminin bozukluğuna bak. Bence yorumun yanlış. Arkadaşlar hayatta ne olursa olsun güvenmeniz gereken insanlar olacak. Anladın mı? İnsanlara güvenmek zorundasın ya.
Ben de konuşamam.
Hayatını kaliteli geçirmek istiyorsan, güzel bir
Şarkı çalarken falan tabii ben de konuşamıyorum.
şekilde geçirmek istiyorsan gözüm buraya kayıp kayıp duruyor. Düzgün bir şekilde vermeniz lazım diye dikkatimi dağıttı bu benim. Siz nasıl odaklanıyorsunuz buna ya? Bu ne amına koyayım ya?
Arkadan biri bana çarptı. Lan! Bunlar kodumun. Oğlum bunlar var ya, insan değil bunlar, insan değil.
Aç kapıyı.
Ah sıkmasam hiçbir bana bakmıyordu var ya. Slow vardı.
Bak şunu bir bıraksam şunu yapmayı.
Oğlum ne yapıyorum lan ben?
Ablam ya. Helalsin ablam ya.
Sakin.
Kanka çok
Sakin.
Ya bu çok saçmaydı ya.
Ben yere düştüm.
Ne lan? Lan mal. Oğlum. Ya hayır, en aşağı düştüm. Mert senin götünü sikeyim. Götünü götünü. Ya ben de doğru yer sandım oraya be. Hayır. Ya. Ya bu çocuğun sikiyle niye kuyuya iniyorsun Tukan ya? Ya of.
Amına kodumun ya. Ne oluyor ya? Tutsana lan, tutuyorum tutuyorum tutsana diye bana bağırıyor ya.
Ben herhalde orada lavaboya işedim. Bir sonra ben bir şey garip şey.
Lavaboya mı işedin?
Fokur fokur ses çıktı.
Ne yaşadın oğlum?
Bilmiyorum, gösteririm sana, çok enteresan bir şey.
Oğlum orası lavaboydu. Sen lavaboya mı işedin gerçekten?
Şimdi çıktığımda ayağa kalkacak mı? Görüntü bug'ı var mı bakın.
Yok.
Var mı? Yok. Tamam amına kodumun masasının altında niye CTRL'yi bırakıyorsun Kordi?
Serçe parmağım hassas.
E siktir git oynama o zaman yarram ne hassas bu hassas. Hayret bir şey ya.
Neden?
O backrooms çok iyiydi.
Ulan! Ne olur lan? Ay! Ya! Ya! Ya siktir git ya! Siktir git! Orospu çocuk! Amına koy!
Hayır, Mert de bağırıyor da Mert'in etini yapanlar Mert'in sesini kızıyor. Müzikle dengeliyor. Kadının top sesi geliyor.
Nuri papacığım kaçıyorum. Kaç lan kaç lan! Oo! Uza lan uza! Oh be! Oh! Oh! Sonunda! Sonunda!
Heh şöyle seni de iteyim.
Abi hayır. Geliyorum. Geliyorum. Nasıl yaptın?
Şunu aç, aşağıdakini kapattım yanlışlıkla.
Hangisi bu mu?
Evet.
Sevmiyorum.
Güç al ya. Heh. Daha çok aban. Aban.
Elim hariç her şey oynuyor.
Heh.
Lan böyle bir tramvayla başlatmayın bizi oyuna.
Hasta oluyorum galiba. Ay çok hikayeli oynayasım var ya.
Hayır Mert gitme, hayır yapma. Başka yollar var Mert.
<laughs>
Hayır yapma, öleceksin, yapma.
Neden? Söyle neden? Toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem.
Ellerinize kollarınıza sağlık.